Variyetim yerinde şükür, biliyorsun ya. Senin torunun benim evladım olsun. Daha nasıl diller dökeyim Asiye Hanım? Ben ki Necip canı tez. Daha ne diyeyim?
Nuray! Kahve yap bize.
İt herif. Hayvan herif.
Ne istiyormuş?
Ne olacak? Şerefsiz. Asıl kabahat akılsız anamda. Düşüncesiz bu kadın. Düşüncesiz.
Üzülme Ahmet. Mustafa evvel Allah'a, sonra sana emanet. Bu edepsiz de beni canlı bulamaz ya. Hiç üzülme.
Eh, elini öpeyim artık Asiye Hanım.
Hadi uğurlar ola. Ahmet, geçiriver Necip abini oğlum.
Hadi mukayyet ol kendine aslanım.
Senin dediğin olacak iş değil. Bizi rahat bırak.
Ulan Ahmet. Allah'tan annen senden akıllı ha.
Olmayacak dedim. Uğraşma.
Ulan bu kasabada uğraşılmayacak tek adam benim. Dürzü. Anlamadın mı bunu da? Sen benimle uğraşmayacaksın.
İşi gücü de astın iyice. Oturacak mısın böyle daha?
İş güç.
İş güç olur gider anne. Ama...
Ne olmazmış peki ha? Ne gevip duruyorsun sen ağzında?
Gevmiyorum anne, söylüyorum. Ama dinlemiyorsun.
İşin gücün bitti bir de seni mi dinleyeceğim be?
O herifin ne halt ettiğini...
Ben Mustafa'nın karısıyım anne. Onun koyunu olsa bu kadar rahat satar mıydın?
Ne sandındı peki? Ne olacaktı? Matemse yapıldı. Yasıysa tutuldu. Benim evime kazık mı çakacaksın?
Anne!
Sus sen! Yarın Ahmet evlenip barklanıp gidecek. Benim üstüme ihtiyarlık çökecek. Ne yapacaksın el kadar bebeğle? Ne yapacaksın?
Ben ekmeğimi kazanırım.
Ha, kazanırsın tabii. Çok kazanırsın.
Ben bunu istemiyorum. İstemiyorum.
Her şeyin tazesi demişler Ahmet. Demir tavında dövülür. Ahmaklık etme. Bak Necip'in ayranı kabarık. Hali vakti yerinde. Kudretli adam. Daha ne olacak?
Yazıklar olsun.
Ne? Şşt! Kalk hadi kalk. Kalk kalk kalk. Kalk. Yatacak zaman değil. Kalk.
Ne oldu ya?
Kalk. Nuray yok gitmiş.
Ne?
Kalk hadi fırla. Çabuk çabuk çabuk. Bul gel muhakkak. Bir delilik yapmasın. Bak gerekirse at iki tane ağzının üstüne.
Saçmalama anne.
O giderse gitsin. Mustafa'yı verme ama verme. Duydun mu beni? Verme, duydun mu beni? Çabuk. Hey Allah'ım, hey Allah'ım.
Yapma oğlum. Sen de ağlama. Gözünü seveyim. Gidecek yerimiz olsaydı çoktan giderdik. Ağlama, ağlama biriciğim. Ağlama. Ay.
Yenge. Gidelim hadi. Hiçbir yere gitmiyorsun yenge. Anneme bakma sen. Aklına vurdu kadının.
Dayanamıyorum artık Ahmet. Yapamıyorum.
Allah şahit. Sen bizim evimizden kendi rızanla güle oynaya çıkmadıkça inan bana ben senin gitmene razı olmayacağım. Meraklanma sen yenge. Hadi yenge. Acıkmış bu.
Bir evden kaçmadığın kaldıydı değil mi? Başımın belası.
Anne kes artık.
Baktık canım.
Kaça veriyormuş arabayı?
Üç üç buçuk diyor ama.
Hadi ya. O kadar istedim mi?
Ben de bir düşüneyim dedim ona.
Bir sigara ver bakayım oradan.
Nasılsın Necip?
Necip iyidir aslanım. Sen kendine bak. Niye sordun öyle imalı imalı?
Bilmem. İstediğin şeyleri alamıyormuşsun diye duydum da.
Duymak ne be? Köyün dilinde valla.
İstedik doğru. Lakin vazgeçen de benim. Merak etmeyin.
Yapma ya. Nasıl oluyor bu?
Ulan ben gitmişim helalinden istemişim, tamam mı? Devlet kuşu konmuş kafalarına. Fakat kadın kadın değil ki. Bunlar... Ya söylememek lazım ama... Kayınbiraderiyle bu gelin. Al takke ver külah.
Yapma be.
Ee, ne sandın?
Vay reziller vay. Ulan Ahmet'e bak be.
Vallahi benim midem bulandı arkadaş. Bu kadar da rezillik yani. Rahmetli Mustafa'nın kemikleri sızlıyor ya. Kemikleri.
Ulan ne iş be. Yazıklar olsun vallahi.
Hmm.
Aman ha. Öyle yayılmasın. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Güle güle, güle güle. Allah Allah.
Hmm.
Necip Bey de çekti elini ayağı. Teptin tabii, teptin. Böyle bir fırsat bir daha ya çıkar ya çıkmaz.
Ama
Fotoğrafman mı sandın sen bu işleri? Ne olacaktı sandın dul başına? Ha?
anne yapma.
Ne haliniz varsa görün be. Başımın belaları.
Kolay gelsin abi.
Hoş geldin.
Bir pirinç unu bir süt.
Al canım. Buyur. Güle güle.
İyi günler.
Ahmet. Ya hiç ihtimal vermedim ama yine de yüzüne karşı sormasam içim rahat etmeyecek.
Hayırdır?
Az gelsene şöyle.
Ya işte bu.
Güzel.
Ya ben de bu ne oluyor ya?
Güzel.
Yine mi düşecek abi?
Ne hayvan herifsin lan sen? Nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Rezil herif!
Yalan mı? Yalan mı lan it? Ne demeye mani oldun o zaman bana ha?
Şerefsiz herif!
Yalan mı? Yalan mı lan? Ha? Yalan mı? Cevap ver. İt herif.
Şerefsizsin lan sen!
Ha?
Adi herif!
Yalan mı lan?
Hayvan herif!
Ha? Yalan mı lan? Bırakın beni. Bırakın. Bırakın. Bırakın beni. Tamam. Bana yar etmedin ya. Kimseye yar olmayacak, tamam mı? Kimseye. Tamam. Bırakın lan beni.
Ahmet? Ne oldu? Ahmet, ne oldu sana, ne oldu?
Yok bir şey.
Suratın çarşamba pazarına dönmüş, nasıl bir şey yok?
Yok işte anne, atıştık biriyle biraz.
Su getir biraz, temiz bez de getir. Necip'le mi takıştınız?
Nereden biliyorsun?
Başka kiminle olabilir ki? O işi de mundar ettin ya Ahmet, kafa yok sende, kafa.
Ne iş anne ya? Ne diyorsun sen?
Sen gir içeri. Hangi işi olacak? Al işte. Bütün köyün dilindeyiz.
Ne?
Nuray'la sen. Ne olacaktı yani? Millet haklı tabii.
Haklı mı? Haklı mı? Sen bunu nasıl söylersin anne, nasıl?
Ne olacaktı Allah'ın odunu? Baş göz edelim dedim sana. Necip'ten iyisini mi bulacaktın? Gelmiş tenezzül etmiş adam elin duluna.
Elin dediğin senin gelinin be. Şehit oğlunun karısı.
İyi ya. Çek o zaman. İnsan içine çıkama. Keyfin bilir.
Ne oluyor size be?
Ya çocuklar ayıptır ya.
Ne yapıyorsunuz?
Yapmayın.
Delirdiniz mi?
Arkadaşlar gözünüzü seveyim yapmayın ya. Ayıptır ya.
Utanmıyor musun lan?
Çocuklar. Hadi gidin evinize ya.
Necip Bey ne oluyor?
İşiniz gücünüz yok mu?
Ahmet!
Ya demeyin şöyle laflar. Gözünüzü seveyim yapmayın ya. Arkadaşlar.
Ahmet!
Arkadaşlar yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Tamam ya yapmayın.
Aşağı varsa in aşağı lan!
Necip Bey bir şeyler yapın.
Arkadaşlar sakin olun.
Çık dışarı!
Ya durun.
Bakacağım aşağı in lan yüreksiz!
İşiniz yok mu sizin?
Cillop yengeyi buldun değil mi?
Ama Asiye Hanım sen de tembihli oğlunu.
Çık dışarı!
İnsene aşağı lan!
Damarına basmasın insanların.
Çıksana!
Bak zor tutuyorum vallahi.
Yüreksiz!
Ne istiyorsunuz anlamadım ki.
Tamam tamam.
Ahmet'in kemikleri sızlıyor lan burada!
Arkadaşlar yapmayın ya. Beni mahvettin ya.
Yapmayın. Ayıptır, günahtır, günahını alıyorsunuz.
Ya uzatmayın bu kadar tamam hadi.
Yapmayın.
Ya ne laf anlamaz insanlarsınız kardeşim. Uzatmayın diyorum işte. Arkadaşlar. Ya lütfen diyorum ya. Bak Allah Allah. Ya beni dinleyin bari kardeşim yapmayın. Söylemeyin şöyle laflar ya. Ayıp.
İn ulan aşağı!
Arkadaşlar lütfen.
Yüreksiz!
Beyler. Tamam yeter ya yeter.
Ne duruyorsun lan hala?
Ya. Ya Asiye Hanım ayıp ya. Yeter ama ya. Tamam.
Çık dışarı hadi!
Arkadaşlar yapmayın durun.
Aşağı!
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi oğlum? Dur.
Ahmet!
Dur.
Çekil anne, karışma. Bu itleri mi salacaksın üstümüze? Bu mu kaldı şimdi?
Bakıyorum yengeni iyi müdafaa ediyorsun.
Bas gitme. Rezil ettin bizi köye. Allah'tan kork. Utanmıyor musun bu rezil iftiralarından? Git hadi bas.
Vuracak mısın lan beni? Ne yapacaksın ha?
Git dedim sana. Defol.
Sende o yürek var mı lan ha?
Ahmet, Ahmet yapma oğlum.
Git buradan.
Yüreksiz velet. Bas git lan hadi. <laughs> Git kumda oyna. <laughs> Hadi yürüyün hadi. <laughs> Şuna bak. <laughs>
Ahmet, ne yapıyorsun sen ha? Ha?
Analığından çok düşmanlığını gördük. Böyle olduğunu sen de bil.
Ahmet! Ahmet!
Ahmet! Ahmet!
Ahmet aç kapıyı oğlum! Ahmet!
Ahmet! Ahmet!
Ahmet! Aç kapıyı!
Ahmet!
Ahmet! Ahmet! Ahmet! Ahmet! Ahmet! Ahmet!
Bir kendine gel, yapma.
Ahmet'im! Ahmet'im! Beni bırakıp nerelere gittin oğlum?
Bak, gelinim var. Torunum var, yapma. Dur.
Ben gidiyorum kızım. Allah'a ısmarladık.
Uğurlar olsun Bekir amca.
Kalkma evladım. Yedir sen onun mamasını. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, biraz mama yiyelim mi?
Gece vakti çaldı kapımı. Babası rahmetli ahbabım olurdu bilirsin. İftira edenin iftirasından, kınayacak olanın kınamasından korkmadım. Aldım evime.
Aç ağzını, aç oğlum.
Kızımdır, evladımdır. Allah bir yol gösterene kadar aynı kaptan yer içeriz dedim kendi kendime. Sen hata ettin Asiye kadın. Kendi evladına tan ettin. Kem baktın. El alemin dikenine kendi gülünü değiştin.
Hadi bakalım benim güzel oğlum.
Buralara uğrama Asiye kadın. Hayatımda kovmadım kimseyi. Ama seni kovarım. Uğrama buralara.
Canım benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.